Kraliçesi kimleri tiye aldı?
Ha, yeni yetmeleri soracaksan çatır çatır onlara cevap veririm.
Bir radyo programında Kadir Çetin'in konuğu olan Demet Akalın, sanat dünyasının ünlü isimleriyle olan polemiklerini nasıl masaya yatırdı? Akalın ilk olarak yıldızı katıldığı bir ses yarışmasında parlayan ve İncir şarkısıyla beğeni toplayan genç yetenek İlyas Yalçıntaş'la yaşadığı polemiğe değindi. Peki pop'un kraliçesi İlyas Yalçıntaş'ın kendisi hakkında yaptığı eleştirilere nasıl yanıt verdi dersiniz?
Bir de böyle destek verdiğim insanların bir tanesi çıkıyor diyor ki Demet'le Gülşen'i bitireceğim. Ya geçen gün İlyas mıydı o çocuğun adı, İncirleri söyleyen?
Evet İlyas.
Televizyonu seyrediyorum, Demet Akalın'ı da canlı, canlı performansını göremedik dedi. Yani şoka girdim yani.
Ne diyorsun ya deseydin?
Şimdi ben senin ne ayarınım ne denginim ne de adımı zikredebilirsin.
Allah Allah.
20 senedir bu insanlar o zaman ben kulüplerde babam mı söylüyor yani, çok affedersin. Ya olacak işler değil. Yani böyle bir terbiyesizlik furyası aldı gitti. Sonra akşamına arıyoruz. Hani çok merak ediyorsan dedim gelebilirsin bu hafta sonu canlı performansı. <laughs> 1.25'te çıkıyorum sahneye.
Gece evet.
4'ü 20 geçe falan indik. Hakan Altun geldi. İnanılmaz bir geceydi.
Gördüm.
Zaten hani İstanbul'da çıktığım kulüpte yaklaşık hani 4-5 senedir aynı performansla bütün cumartesileri hemen hemen oradayız.
Hı hı.
Gelen o kadar insan var. Ben de para kazanıyorum ya bu işten.
Doğru.
Babamın hayrına çıkmıyorum ya hani.
Doğru.
O yüzden de bu söylemler çok, ben öyle demedim. İşte başka daha hani genç arkadaşların ismini söylüyor. Yo dedim, ben gayet gördüm televizyonda altyazıyla. Ama bana bir saygısızlık yapıldığında, hele ki yenilerden gelince bana geliyorlar sağdan sağdan yani.
Demet Akalın Aleyna Tilki'ye de değinmeden etmiyor. Biliyorsunuz ki Akalın geçen günlerde sosyal medya hesabından canlı yayın yapmış ve radyoda Aleyna Tilki'nin şarkısını duyunca tahammül edemiyorum bu kıza da şarkısına da deyip radyo kanalını değiştirmişti. Bakın Akalın Aleyna Tilki'yi neden karşısına almış?
Aleyna Tilki'nin şarkısını duyunca radyo kanalını değiştirmişsin.
Aynen. Aynen.
Bak bundan sonra bizim radyoyu dinle, Aleyna Tilki'yi yayınlamıyoruz çünkü.
Aa, neden?
<laughs> Şimdi onun nedenini de ben söylemeyeyim.
Ha. Yani basit insanların çok fazla hayranı olur gibi böyle. Şimdi ben Fulin'e destek verdiğim için o tip şeyler yazması normal. Belki de bana yazmıyordur ama ben bu saygısızlığı kabul edemem. Yani artık kızı dinlemiyorum yani ve çok destek verdiğim bir insan.
Saygısızlığı ne konuda saygısızlığından bahsediyorsun?
İşte bu konuda yani basit insanların çok fanı olur, çok hayranı olur.
Fulin'le ilgili. Ha. Onu dediğin için.
Yani bu ben beni sevenlere de hakaret diye düşünüyorum. O yüzden bir de 16 yaşındasın. Bu zeka, bu 16 yaş, bu ayıplar olmaz yani.
Konu dönüp dolaşıp sanat camiasının bekar ünlülerine, tabii oradan da doğal olarak Demet Akalın'ın şimdilerde küs olduğu ancak eski dostu Alişan'a geliyor.
Bütün Murat Boz'undan tut, Berkay'ından tut, şimdi Zinet Salih, hepsinin çoluk çocuğa karışmasını istiyorum. Ya hepsi mutlu olsun istiyorum.
Elinden gelse evlendireceksin bunları.
Hepsi evlensin istiyorum.
Evet, evet.
Gerçekten yani evlilik, yani doğru insanı bulduktan sonra çok çok güzel bir şey yani.
Alişan konusunda ne düşünüyorsun?
Onunla hayatımda Okan olmasaydı yine girerdi hayatıma, yine arkadaşlığımız devam ederdi. Ama tabii yani şimdi benim sorumlu olduğum bir ailem var.
O da doğru.
Yani onlar öyle sevimsizleştiler. Ben kocamı çiğnetmem kimseye yani. Ama o da iyi bir insan yani, tabii ki mutlu olmasını isterim.
Bravo.
Ama benim öyle düşmanlığım falan filan inan kimseye yok yani.
Kocamı kimseye çiğnetmem. Biliyorsunuz ki Alişan, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a 6 ay içinde evleneceğine dair söz vermişti. Neredeyse 3 ayı kalan Alişan'dan hala evlilikle ilgili ses seda yok.
Kanadıkça büyür ölümsüz aşkla.
Alişan hala Demet Akalın'ın kankası olsaydı durum farklı olur muydu?
Cumhurbaşkanına bir ara söz vermiş 6 ay içerisinde evleneceğim diye, son 3 ayı kalmış, kız bulamıyormuş.
Olamaz ki. Ha.
Evet, Demet Akalın'ın kankası olsaydı <laughs> 20 tane kız kapıda bekliyor olurdu.
Demet Akalın eski dostu Alişan için küslüğü bir kenara bırakıp güzel sözler söylüyor.
O da iyi bir insan yani, tabii ki mutlu olmasını isterim. Ama benim öyle düşmanlığım falan filan inan kimseye yok. Dün mesela işte Okan'la,
Çok şey katmıştın sen Alişan'a be. Yani onun şarkıları, o bir şarkı yapmıştınız, ne kadar güzeldi, hatırlıyor musun ya?
ya insanlar birbirlerine arkadaşlık yaptığı zaman herkes birbirine bir şey katıyor. Yani karşılığını asla beklediğim ilişkiler ve arkadaşlıklar yaşamadım ben.
Doğru. Doğru.
Belki o yüzden de insanların gönlünde kıymetliyim.
Basit insanların çok fanı olur diye bir paylaşımda bulunuyor Aleyna Tilki.
Ya o ne demekmiş ya?
Bunun üzerine çok sinirlendim diyor.
Ya o ne demek? Hakikaten yani şimdi şimdi yani Demet şimdi burada %100 haklı değil mi?
Saygı duyacaksın diyor bana.
Benim yani 20 yıllık
Evet evet.
Yok yok, %100 haklı.
arkadaşım zaten yani hani böyle bir
Bak şimdi Demet haksız olduğunda biz burada zaten o sözümüzü, lafımızı esirgemiyoruz ama Aleyna Tilki daha 16 yaşındasın, 17'den bile gün alıyorsun. Basit insanların diye laf çarptığın, gönderdiğin kişi de meslekte daha geçenlerde, geçen Kasım'da verdiği konserde 20. yılını kutladı. Yani mesleki deneyimin senin yaşından 4 yaş daha büyük insan sevse de sevmese de saygı duyacak.
işte ama zaten Aleyna da sonuçta hani başarmış oluyor, gündeme geliyor. Belki de bilmiyorum, belki de bilinçli olarak yapıyordur bilmiyorum ama Demet benim tabii, Demet de benim 90, 99 büyük depremden sonra yayınımıza konuk gelmişti.
20 yıllık nasıl tanıştınız?
O zaman başlayan arkadaşlığımız hala devam eden.
Daha kariyerin başları tabii.
Yani evet, yani müziğe daha yeni yeni başlıyordu Demet o zaman. Ben de çiçeği burnunda bir televizyoncuydum. <laughs> Çok severim. Onu Demet yapan bu harbi olması, açık sözlü olması, kalbinden geçenleri ağzında filtrelemeden söylüyor
Atarlı giderler.
Atarlı Demet.
olması onu da
Üstelik Aleyna Tilki bak ilk çıktığında çok tartışma götürdüğünde de biz ona sormuştuk, destek vermişti. Aleyna da o günleri hatırlasın. Peki çiçeği burnunda deyince o lafı cımbızla çektim aldım. <laughs> Çünkü çiçeği burnunda bir çift 13 Şubat'ta nikah masasına